Zam festivali yapıyor. Tekrar söyleyeyim, Türkiye günlerden beri adeta zam festivali yapıyor. Benzine bir haftada 4 TL, motorine bir haftada 6,5 TL zam gelmiş. 6,5 size ne hatırlatıyor? Geçtiğimiz yıl, yıl ortasındaki mazotun fiyatı ne kadardı? 6,66 idi. Sadece gelen zam geçen yılki fiyatı geçmiş durumda. Üst üste 8. zam geliyor. Perşembe günden itibaren geçerli olmak üzere motorine 2,25, benzine 79 kuruş zam geleceği söyleniyor. Ayın sonunda 30 lira bandını geleceği söyleniyor. Bu gidişle 40 da olursa sürpriz olmaz, 50 de olsa sürpriz olmaz. Bir kişi olmaz diyebilir mi? Kimse olmaz diyemez. Yakında kur korumalı akaryakıt sistemine geçersek şaşırmayın. Vatandaşın günlük rutini değişti. Sabah ekmek kuyruğu, öğlen yağ kuyruğu, akşam akaryakıt kuyruğuyla devam ediyor. Ne diyorlardı? CHP döneminde kuyruklar vardı. CHP için ne dediler ise aynısını bu memlekette kat kat Türkiye'ye yaşatmaya devam ediyorlar. Hatırlayın, o kuyruk döneminde 2. Dünya Savaşı'nın etkileri vardı. Sonraki dönemde Kıbrıs Barış Harekatı'nın etkileri vardı. O zamanki kuyruklar mal kıtlığı yüzünden oldu. Şimdiki kuyruklar ise fiyat pahalı yüzünden oluyor. Son zamlarla ardından 60 litrelik bir depodaki vergi payı 342 TL'ye kadar çıktı. Devletin, buradan çağrı yapıyoruz, devletin ÖTV ve KDV'den feragat ederek tüketicinin hiç olmazsa yükünü azaltması gerekiyor. Bakın, günlerden beri izlemişsinizdir. Geçen hafta Erzurum, Bayburt, Gümüşhane, Erzincan'ı gezdik. Bu hafta il başkanımızla birlikte, ilçe başkanlarımızla birlikte Malatya'da şoför esnafının sorunlarını dinledik. En son Yeşilyurt'ta şoför esnafıyla bir araya geldik. Özellikle taşımalı sistemde yolcu taşıyan minibüsler kontak kapattı. Artık çocuklar okula gidemeyecek seviyeye geldi. 7 TL'den ihaleye girmişler. Mazot 7 TL iken ihaleye girmişler. Mazot şimdi 23 TL. Ne kadar zam vermiş Milli Eğitim? %10. Bunların hepsi fakir fukara esnaflar. Bu minibüsçülerin hepsi fakir fukara esnaflar. %10 zam vermişsin. Taşımalı sistemde %10 zam vermişsin. Bakın, biraz daha önlem alınmazsa, zam yapılmazsa bu insanlara, şoför esnafına, servis şoför esnafına yakında kontak kapatacaklar ve olan öğrenciler olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda tedbir alması gerekiyor. Derhal mazota gelen zam oranında Servis esnafına zam vermesi gerekiyor. Bir başka şey, halk otobüsleri. Halk otobüsleri de aynı problemi yaşamaya devam ediyorlar. Halk otobüslerinin üzerinden devlet ağalık yapıyor. Kime ağalık yapıyor? Engelli kardeşlerimize, 65 yaş üzeri kardeşlerimize, polise, memura ağalık yapıyor. Halk otobüsüne ücretsiz bindirerek. O insanlar ücretsiz binmeli, engellisi, emeklisi ücretsiz binmeli ama fakir fukara halk otobüsü şoförünün üzerinden değil. Devlet ağalık yapacaksa, hükümet ağalık yapacaksa kendi cebinden yapsın. Fakir fukara esnafı yok etmesin. Bu çağrıyı da buradan söyleyelim. Aylık engelli ve emekli insanlar için, yani halk otobüsü ücretsiz binen insanlar için 1000 TL de yardım yapıyorlar. Bunun yetersiz olduğunda söyleyelim. Bu yetersizdir. Mutlaka devlet ağalık yapacaksa kendi cebinden yapsın diye söylüyoruz. Bu zamların sebebi stokmuş gibi söylüyorlar. Bakın dünyadaki gıda enflasyonuna bakalım. Gıda enflasyonuna. Dünyadaki en büyük yüksek gıda enflasyonu Lübnan'da %483, Venezuela batmış bir ülke %389, Surinam'da %67.7, Türkiye'de %64.47 ile biz geliyoruz. Biz 5. sıradayız. Dünyada gıda enflasyonunda. Şimdi suç stokçuların mı, suç enflasyonu bu hale getirenlerin mi? Adeta insanlar ekmek dışında bir gıda ürünü alamıyor. Senin gazetende yapıyor Yeni Şafak, yağ nasıl, ayçiçek yağı nasıl yapılır diye tarif veriyor. Zamlardan zorlanınca, insanlar sofra kurmakta zorlanınca Yeni Şafak mucitliğe soyunmuş. Artık her eve bir kimyager olsun diyor. Ayçiçek yağı yapılsın diyor. Yeni Şafak'tan bir ricamız daha var. %233 zamlanan motorin, %166 zamlanan benzinin, %160 artan kömürün ve %112 artan tüp gazında evde nasıl yapılacağını lütfen bize de millete göstersin, tarif etsin ki benzini de evde yapalım, mazot da evde yapalım, elektriği de evde üretelim. Bunların da formülünü vermesini bekliyoruz. Türkiye kuyruklar ülkesi oldu. Liyakatsız bir yönetimin sayesinde stokçular cezalandırılacak. Yandaş medyanın bütün manşetleri stokçulukla ilgili manşetlerle dolu. Dün AKP Genel Başkanı kadın muhtarlara toplantı yaptı. Kadın muhtarları muhbir olmaya davet etti. Stokçuluk yapanları bize ihbar edin diyor. Bütün muhtarlara hitap ediyor. Stokçuluk yapanları bize ihbar edin diyor. <clears throat> Değerli arkadaşlar, sanki zamların, ayçiçek yağına zam gelmesi, diğer ürünlere zam gelmesinin sebebi stokçuluk gibi göstermeye çalışıyor. Sanki mesele Türkiye'deki fiyat artışlarının sebebi stokçulukmuş gibi göstermeye çalışıyor. Bunu geçmişte çok yaptı. Biliyorsunuz 2018 seçimlerine giderken patlıcan, soğan, salatalık, domatesi hedef göstermişti. Zamların sebebini bunlar olarak göstermişti. Sebep ne stokçuluk, sebep ne patlıcan ne domates, sebep ekonomi yönetimi, kötü ekonomi yönetimi. Sen elektriğe %127 zam yaparsan, dolar 3 katına çıkmış ise, akaryakıt fiyatları sonbahardan bugüne 3 katı geçmiş. Sebep stokçuluk diyorsun. Enflasyon TÜİK'in rakamlarına göre %55, ENAG'ın rakamlarına göre %120. Sebep stokçuluk diyorsun. Sebep senin kötü yönetimin. Sebep gübre fiyatlarının artması, sebep akaryakıt fiyatlarının artması, sebep sulama suyundaki elektrik fiyatlarının artması, sebep doğalgazın artması, sebep kötü yönetim. Adeta ekonomi yönetilmiyor, savruluyor. Sen stokçuları suçlayarak ya da marketleri, bakkalları suçlayarak fiyat artışlarını gerekçe gösteriyorsun, millete hedef gösteriyorsun. Ama sebep sensin, sebep senin kötü ekonomi yönetimin. Ya domatesin fiyatına bak, maydanozun fiyatı, maydanoz olmuş 5 TL. Domatese bak, salatalığa bak. Fiyatı artmayan ürün yok, ekmeğe bak, una bak, şekere bak. Fiyatı artmayan ürün yok, stok diyorsun. Mazot fiyatlarının artışının da sebebi acaba akaryakıt bayileri mi? Acaba onlar da mı stok yapıyor? Yakında mazotun, benzinin fiyat artışını da akaryakıt bayilerine yorarsa hiç şaşmayın. Ya da söylüyorlar ama ya da bu fiyat artışlarını kime yorar, kim yapıyor der. Bay Kemal CHP yapıyor diyorsa hiç şaşmayın. Bu ekonomi kötü. Dün konuşmasını dinleyince ağzımız açık kaldı. Erdoğan okumuş kesime düşman. Dış politikada ne diyordu? Monşerler diyordu. Rektörleri aşağılıyordu, aydınları aşağılıyordu. Şimdi aşağıladığı insanlar doktorlar. Doktorlar az para aldıkları için ayrılıyorlar. Bu doktorları okutan bu devlet değil mi? Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bunların yerleri boş kalmaz diyor.
Erdoğan doktorları karıştırmış herhalde. Biliyorsun bunun da birkaç doktoru var. İstanbul Belediyesi'nden burs alıp 38 tane doktor yapmak için Amerika'ya gitmişlerdi. Biliyorsunuz. Hele bunlardan ikisi var ki, üçü var ki, birisi Revza Kavakçı 2.1 milyon TL almış. Yani eski parayla 2 trilyon 100 milyar almış. Öbür Fatma Betül Kayan var. Bir de AK Parti İstanbul Kadın Kolları Başkanı var. Bunlarla onları karıştırmış herhalde. Bu doktorlar bu memlekette yoksulluk sınırının altında maaş alıyor. Bakın 8 bin lira maaşla geçiniyor bu doktorlar ki tıp fakültesine girerken bu insanlar Türkiye'nin ilk 5 binine, ilk 10 binine girerek doktor oluyorlar. Sen Türkiye'nin en parlak beyinleri yurt dışına gidiyor. Tıp fakültelerinin hemen yanında Almanca kursları açılmış. Tedbir alacağına doktorları aşağılıyorsun. Doktorlar giderse gitsin diyorsun. Gidecek biri varsa sensin. Gitmesi gereken biri varsa sensin. Diyor ki bunların parasını ben verdim diyor. Bunların ana babası ekmeğinden suyundan kesmiş, bu çocukları okutmuş. Sen bunlara kredi vermişsin, kredi işin faiziyle alıyorsun, icrayla alıyorsun. Yurdunun parasını vermiş, sen ne yapmışsın? Devletin görevi ne? Senin babanın çiftliği mi devlet? Maalesef mecbur hizmet yapmış doktorlar. Tıp fakültesi bitirir bitirmez devlet istediği yerde doktorun olmadığı yere doktor göndermiş. Şimdi doktorları aşağılıyorsun, doktorlar gitsin diyorsun. Türkiye maalesef tedbir alacağına bu insanlar, bu gençlerimiz, bu parlak beyinlerimiz niye yurt dışına gidiyor diye tedbir alacağına ne yapıyorsun? Gitsin diyorsun. Niye sormuyorsun? Bu doktorlar geleceklerini annelerinin, babalarının doğduğu topraklarda, kendi doğdukları topraklarda niye aramıyor da niye başka yerde arıyor diye soracağına doktorlar gitsin diyorsun. Keşke 5 çarpı 25, ben 5 çarpı 25 diyorum, 5'i çeteye, 5 çarpı 25 çeteye göstermiş olduğun istihdamı, göstermiş olduğun ilgiyi, göstermiş olduğun yakınlığı veya onlara anlamaya yönelik yapmış olduğun girişimleri doktorlar için de anlasaydın. Maalesef bir tarafta 3-5 maaş alan yanında yan gelip yatan saray danışmanı, saray beslemeleri var. Bakın 3-5 maaş alan milletvekili eskileri, siyasetçi eskileri, gazeteciler 3-5 maaşla sarayda yanında yalakalık yapıyor, yan gelip yatıyorlar. Onlara bir şey yok. Ama sen ne yapıyorsun? Sen bu insanları dışlıyorsun. Türkiye'deki gençlerin maalesef %70'i geleceğini yurt dışında arıyor. Türkiye'deki doğan gençlerin %70'i bu topraklarda kendine gelecek görmüyor.
Sen bu durumu düzelteceğine maalesef okumuş insanlara, bu ülkenin parlak beyinlerine yurt dışına gidersen git diyorlar. Aklıma gelmişken de söyleyeyim. Biliyorsunuz Orta Doğu'nun ve dünyanın müstakbel, dünyanın lideri olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı bir cuma Gazze'ye gideceğim demişti. Tarih 12 Eylül 2011. 11 yıl geçti. Tam tamına 547 cuma geçti. Hala gidecek. Ne diyordu? Baharda Gazze'ye gideceğim. Sonbaharda Gazze'ye gideceğim. Bir cuma Gazze'ye gideceğim diye meydan okuyordu. Kendi 547 cuma gidemedi ama şükürler olsun İsrail Cumhurbaşkanı Herzog yarın buraya geliyor. Cuma'yı da Türkiye'de geçirecek. Türkiye dış politikasının geldiği nokta bu. İsrail'de bir gazete diyor ki, Jerusalem Post, Türkiye'nin yaklaşımının değişmesinin sebebi diyor, ekonomisinin düşüşe geçmesi, artan diplomatik izolasyon olabilir diyor. Türkiye bunu Birleşik Arap Emirlikleri dahil olmak üzere bazı ülkelerle uzlaşma yoluna gitti diyor. Bakın unutmayın, geçtiğimiz yıl Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasında Amerika'da bir anlaşma yapıldı. Anlaşmanın ismi İbrahim Anlaşması. Bu anlaşmayla Kudüs'ün İsrail'in başkenti olduğu onaylandı. İsrail'in bir meşru devlet olarak onaylandı ve Filistin yok sayıldı. Bizimki bağırdı, çağırdı, bu anlaşma kabul edilemez dedi. Bu anlaşma kabul edilemez dedi. Filistin'in yanındayız dedi. Şimdi dolar için Filistin'de sattı, Gazze'yi de sattı. Para için ne kadar mazlum varsa sattı onları. Şimdi İsrail'in ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin dizinin dibine çökmüş durumda. Ne diyordu yine? Hem İçişleri Bakanı var ya meşhur. Meşhur İçişleri Bakanı var. Nerede Türkiye'de ne kadar suçlu varsa etrafında olan bir İçişleri Bakanı var. 15 Temmuz darbesini Birleşik Arap Emirlikleri finanse etti diyordu. Yandaş gazeteleri bunlar şerefsiz diyordu. Bunlar şerefsiz diyordu. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin eteğinin altına girmiş, dolar için barışmaya çalışıyor. Madem Birleşik Arap Emirlikleri'ydi 15 Temmuz'un arkasındaki güç, madem 250 şehidin kanı da Birleşik Arap Emirlikleri'nin kanı vardı, şimdi buradan soralım kim şerefsiz?
Dış politikada geldiğimiz nokta bu. Mısır'la aynı şekilde bir Rabia icat etti. Rabia Mursi'nin işaretini Türkiye'ye taşıdı Mısır'dan. Şimdi Mısır'la da barışmak için kedi gibi dönüyor. Mısır'la da barışmak için kedi gibi dönüyor. Yakında Sisi ile de barışır. Sisi'yi de Türkiye'ye davet ederse şaşırmayın. Bakın Sisi'yi 2013'ten beri düşman gördüğü Sisi'yi Türkiye'ye davet eder, kırmızı halıyla karşılarsa burada şaşmayın ey bizi dinleyenler. Tabii bir de Esad faktörü var. Esad'la da barışabilir. Zaten ay altından görüşüyor.